Ne haber ortak?
Sen gelene kadar ben başladım.
İyi yapmışsın. Hayırdır?
Ne hayırdır?
Bu güzellik, bu neşe ne iş?
Demir. Yemin galiba bana evlenme teklifi etti.
Ne diyorsun sen ya? Ciddi misin?
Evet. Gibi. Herhalde yani. Kesin.
Ya bir dakika, bir dakika. Mutlu olmana sevindim de ama...
Ne ama?
Ya ne bileyim Leyla. Hiç düşündün mü yani Yemin'le evlenmen? Ya çok erken değil mi? Ne yapıyorsun sen ya?
Aşkın erkeni geç yok galiba Demir. O zaman geldiğinde onu kalbinde hissettiğinde doğru zaman olduğunu inanıyorsun.
Bazen hissettiklerin yanıltabilir. Sen bunu hiç düşündün mü?
Hayatta her şey bizi yanıltabilir. Sırf bir gün yanılır mıyım diye hissettiğim şeyleri yaşamaktan korkamam ben. Sen de korkma bence. Yani en fazla ne olabilir ki? Terk edilmekten mi korkuyorsun? Hı? Böyle korkarsan da elinden kaçıracaksın zaten. En azından hissettiklerini yaşamış olursun. İnan bana, gerçekten böyle.
Hayat kısa zaten. Belki de haklısın. Hadi gel başlayalım. Son, 2, 3, 4.
Efendim Fuat?
Yılmaz'ı buldum. Tarla başında bir oteldeymiş.
Buralarda olduğunu biliyordum. Bir yere gitmeyeceğini biliyordum.
Bayağı izbe, harabe bir yerdeymiş. Burada olsa da bence bir şey ifade etmiyor. Parkur dışına çıkmış durumda.
Olsun. Yine de kendi gözlerimle görmeden Yılmaz'ın havlu attığına inanmam.
Ayrıntılı adresi yazacağım ben size.
Çok güzel işler yapıyorsun Fuat. Hakkını vermek lazım.
Eksik olmayın.
Söylediğin gibi haberin Bilal'in kulağına gitmesini sağladım. Birkaç tanıdık vasıtasıyla Fuat'ın kulağına gitti. Bugün yarın gelir, merak etme. Tamam, detayları sonra konuşuruz. Hoşça kal.
Ne haber abi?
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun baba?
İyi. Ne yaptınız bakalım?
Çalıştık biraz.
Annen nasıl?
Nasıl olacak bildiğin gibi. Hala kızgın ve saldırgan. Babamdan bir haber var mı?
Maalesef bir türlü ulaşamıyorum.
Yer yarıldı, içine girdim.
Ya babam gibi bir adam nasıl pes eder aklım almıyor Artem abi.
Ona biraz zaman vermek lazım bence. Benim tanıdığım Yılmaz bütün gücünü toparlayıp geri döner.
Geçecek bak görürsün. Bir gün bakarsın bugünler çok geride kalmış. Hı?
Umarım.
Umarım.
Allah'ım yeter kızım, taş olsa erimişti o şeker. Erimedi mi daha, olmadı mı?
Oldu anne, eridi.
Ney olduysa. Ne diyecektin kızım sen sofrayı kurarken?
Anne hani dün gece Demir geldi ya. Bu akşam konser verecekmiş de oraya çağırıyor beni.
Olmaz kızım. Başka zaman kardeşinle gidersin.
Ama anne bir daha olacağı belli değil ki. Zaten yıllar sonra ilk defa şarkı söyleyecekmiş. Biliyorum sen sevmezsin böyle şeyleri ama yani bu konser onun için çok önemliymiş. O yüzden benim gelmemi de istiyor. Gideyim mi anne?
Olmaz, olmaz. Olmaz kızım, akşam akşam benim aklım kalır, olmaz.
Anne çocuk o kadar çok şey yaptı bizim için. Bak onun sayesinde evimize geri girebildik. Hem okul meselesiyle de o kadar çok ilgileniyor. Ya hatta dedi ki Cennet teyze bana güvenir, izin verir dedi. Bir şey olursa ben sorarım Cennet teyzeye dedi. Ben de yok gerek yok dedim ona.
Ya iyi yapmışsın. Çünkü ben emrivakiden hoşlanmıyorum kızım, bilmiyor musun? Niye, biz borçlu muyuz ona?
Hayır anne, ben sadece ayıp olur diye öyle dedim.
Bakalım belki akşama bir şey yapayım, düşüneyim.
Sana iyi eğlenceler Zümrüt Hanım. Benim yerime de eğlen. Ben kalkıyorum, size afiyet olsun.
Hadi yemeğini ye. Hadi sen de ye.
Sen burada kal.
Bilal. Ne işin var burada?
Eski bir dostu görmeye geldim. Fena mı etmişim?
Nasıl buldun beni?
Biraz aradım.
Başkası biliyor mu?
<laughs> Ya, böyle kıymetli bir bilgiyi başkasıyla paylaşır mıyım?
Çok naziksin. Benden daha ne istiyorsun ya? Senin bu öfken niye? Bunun sebebi ne Bilal?
Kadim düşmanımdan daha zeki olmasını beklerdim.
Demek ki zeki değilmişim. Göreceğini gördün. Hadi git. Uyuyacağım biraz.
Biliyor musun Yılmaz? Yıllar önce zihnimdeki bütün fotoğrafları sildim. Tek bir şey görmek istiyordum. O da işte bu bitmiş halin. Çok şükür gördüm. Bu fotoğrafı albümün en nadide köşesinde saklayacağım. Hoşça kal kadim dostum.
Bir ihtiyacın olursa mutlaka ara.
Ararım. Numaran aynı mı?
Aynı.
Artem, iğrenç kokuyor değil mi?
Çok, çok.
Açsana şu pencereyi ya. İğrenç bir şey ya.
Ha.
Bu aktörlük ne zor işmiş ya.
Ne oldu? İnandın Bilal.
Vallahi inandı. İyi oynadım herhalde.
Süpersin ya.
Ne demişler? Önümüzdeki maçlara bakalım.
<laughs>
İnanmıyorum ya, evlendik. Neyin var?
Ya Leyla. Bak ben bunun nikahın parasını ödeyeceğim ha. Borcum borç.
Ya saçmalama artık, karı kocayız. Böyle şeyler konuşulur mu?
Ya olmaz öyle. Ben yemin karı parası, hanım parası ödedirtmem. Çalışıp öderim.
Ya şurada evlendik, senin kafanın takıldığı yere bak. Evlendik yahu, evlendik.
<laughs> Ulan harbi evlendik ha. İnşallah bir ömür mutlu oluruz, ne diyeyim?
Ben sonsuza kadar seninle mutlu olurum.
Her şey güzel olacak Allah'ın izniyle. Leyla.
Hı.
Bak bu işin kaidesi kuralı böyle değildir ha. Tamam evliliğimize borçlu başladım ama ben bundan sonra ikimiz için çalışacağım.
Ya kapat şu para konusunu artık.
Tamam karıcığım.
Tamam.
Bilal Bey, nasılsınız? İyisiniz değil mi?
Hem biraz sevinçliyim hem de biraz buruğum.
Buruk mu? Bilal Bey, Yılmaz Koçer'in bitişini gördünüz. Ben yerinizde olsam davul zurna tutar 3 gün bayram ederim.
İşte ben de bu yüzden buruğum ya. En güçlü düşmanımın çöküşünü gördüm hem de kendi elimle. Ama diğer yandan da kendi dengimde güçlü bir düşmanı, Yılmaz Koçeri'yi kaybettim Sabri. Akşamki sevkiyat için her şey hazır mı?
O işi hiç merak etmeyin. O iş bende.
Alo Sevgi. Yılmaz Koçeri'nin düşüşünün şerefine iki kadeh içer misin? Tamam.
Gene böyle kapı önünde ayrılıyoruz ha.
Ayrılmıyoruz. Bundan sonra hep beraber olacağız. Artık benim kocamsın.
De bakayım bir daha.
Kocam, kocacığım. Akşam geleceksin değil mi?
Nereye?
Aşk olsun bara.
Ya bırak Allah sen, benim öyle yerlerle işim olmaz biliyorsun işte.
Ya lütfen.
Tamam bakarız.
Tamam dedin.
Ya bakarız dedim.
Beni kırma.
İyi tamam. Haydi.
Tamam.
Ya tamam haydi.
Görüşürüz.
Bir ara dibe vurduğuna gerçekten ben de inanacaktım ha. Kutlamayı ne zaman yapıyoruz?
Acelen ne oğlum? Bilal benim iyice dibe vurduğuma inansın şöyle. Rahatlasın. Sonra darbeyi indiririz.
Kapıdan çıkarken çok mutluydu. Dibe vurduğuna, mahvolmuşuna o kadar inandı ki. Oldu bu iş dedim. Gülüşünü görmeliydin.
<laughs> Son gülüşü o. O gülüşün yerine ne alacak biliyorsun değil mi? Öfke ve acı.
Ya.
Seni daha ne kadar hırpalayacağım? Konuşsana oğlum. Oğlum açsana şu pis ağzını. Hadi bana bir şeyler söyle. Hadi.
Vallahi bir şey bilmiyorum Yılmaz Bey. Ne olur bırakın gideyim.
Ne demek bilmiyorum lan? Ne demek bilmiyorum? Bak buranın nerede olduğunu biliyor musun? Bilmiyorsun. Buradan hiçbir şey geçmez. Seni burada bırakırım. Aç susuz en fazla 3 gün yaşarsın. Sonra leşini bulurlar. Ha. Bana yaptıklarından ötürü seni affediyorum. Ama bana Bilal'le ilgili her şeyi söylemek zorundasın. Hadi.
2 gün sonra. 3 tırla. Bisküvi paketlerinin arasında antika kaçıracaklar.
Yer ve saati söyle.
Tam olarak bilmiyorum. Ama yüklemeleri gece yarısını bulur. Samandıra'daki garajdan.
Aferin sana.
Ziya Bey, adam konuştu. Samandıra'dan sevkiyat yapacaklar.
Beni bırakmayacak mısınız?
Seni bırakmam için bir neden söylesene. Daha seninle işim bitmedi benim.
Tamamdır abiciğim. Ziya abi jandarmayla irtibata geçecek.
Güzel.
Artık çözelim değil mi?
Artem Bey'e dua edeceksin. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Bilal'i arayacaksın, diyeceksin ki Yılmaz Koçeri'yi buldu. Tarla başında bir otelde.
Otelde mi?
Hı hı.
Anladın değil mi?
Bilal beni yok ettiğini sanırken biz onun yok oluşuna şahit olacağız.
Görmek için sabırsızlanıyorum.
Ben de. Az kaldı. Ziya Bey'i aradın mı?
Aradım ama telefonu kapattı. Ben sana haber veririm dedi. Yanında birileri vardı galiba. Konuşamadı.
Nedenini bilmediğim bir savaşın tam ortasındayken düşmanıma darbe indirmeye çok az kaldı Artem. Eyvallah.
Arkadaşlar bu akşam benim için çok değerli biri var yanımda. Ve ona bir şarkı bestelemiştim. Umarım beğenirsiniz. Hazır mıyız? Son, 2, 3, 4.
Kalbimi öpsün diye sol yanıma koydum resmini. Kahrımı çektin diye şarkılara verdim ismini. Gözlerimin içine bakıp bakıp anılar, git onu getir diyorlar. O da sevdi halden anlar. Geceleri kanıyor, kokuna uyanıyor. Ama halden anlamıyor, kalbi kırık odalar. Bir gelsen uğradım desen hasbel kader, bizde bu yürek varken aşk her şeyi halleder. Çat kapı gelsen özledim desen vazgeçmişken, bizde bu yürek varken aşk her şeyi Bir gelsen uğradım desen hasbel kader, bizde bu yürek varken aşk her şeyi halleder. Çat kapı gelsen özledim desen vazgeçmişken, bizde bu yürek varken aşk her şeyi affeder.
Sağ olun arkadaşlar, teşekkürler. Lütfen Leyla'ya kocaman bir alkış çünkü bu akşam onun konseri aslında. Bu akşam hayatımın şarkısını söylemek için sizlerin önünde birinden bir şey isteyeceğim. Bütün şarkılar, bütün şiirler, hatta bir ömür bile bir tek şeyle güzel. Aşkla. Ben bu tarz konuşmaları pek beceremiyorum. Lütfen destek olun. Zümrüt, hayatımı güzelleştirecek, anlamlandıracak bu koca dünyada bir tek sen varsın. Ve bir ömür benimle geçirmeni istiyorum. Benimle evlenir misin?
Bir gelsen uğradım desen hasbel kader, bizde bu yürek varken aşk her şeyi halleder. Çat kapı gelsen özledim desen vazgeçmişken, bizde bu yürek varken aşk her şeyi. Bir gelsen uğradım desen hasbel kader, bizde bu yürek varken aşk her şeyi halleder. Çat kapı gelsen özledim desen vazgeçmişken, bizde bu yürek varken aşk her şeyi affeder.
Demir lütfen.
Ya ne? Görmüyor musun zibidiyi? Ulu orta neler söylüyor kardeşime?
Ne var Demir'in sözlerinde? Ne güzel işte. Kardeşin aşkını ilan ediyor. Mutlu olmalısın.
Allah Allah. Bir de mutlu olacağım he?
Evet. Herkesten gizli evlenme hakkında görüyorsun kendinde. Zümrüt'e gelince yasak, öyle mi?
Öyle.
Ha. Öyle. Öyle bir adamsın değil mi? Seni hiç tanımamışım.
Ya bir dur, bir dur Allah aşkına ya. Tamam mı? Abarttım biraz. Ya asma şöyle suratını. Şş. Gül bakayım bir. Ha şöyle. İyi tamam. Ben gidiyorum o zaman. Tamam ses etmiyorum da kalıp dinleyecek halim de yok herhalde.
Tamam.
Bekleyin mi ben seni eve bırakırım.
Yok, ben arabayla gelirim sonra.
İyi. Ulan laflara bak zibidi.
Tamam arkadaşlar, emrivaki yapmayalım çünkü kendisi hiç hoşlanmaz. Hayır demedi ya, o bana yeter. Hazır mıyız arkadaşlar? 3, 2, 1, girdik.